Sıfırdan Yüze kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda finansal başarıya giden yolda sabrın oynadığı hayati rolü ve yatırım psikolojisini derinlemesine inceleyeceğiz. Finansal özgürlüğe ulaşmayı hedefleyen siz değerli yatırımcılar ve traderlar için sabır sadece bir erdem değil, aynı zamanda stratejik bir araçtır. Finansal başarı, geceyi gündüze katmakla değil, zamanla ve sabırla inşa edilir. Piyasaların doğası gereği dalgalanmalar ve belirsizliklerle doludur. Bu yüzden yatırım yolculuğunuzda sabır en iyi rehberiniz olmalıdır. Peki, sabır gerçekten ne anlama gelir ve yatırım psikolojisi içindeki yeri nedir? Bu soruların cevabına ulaşmak için öncelikle sabrın tanımını yapalım ve ardından yatırım bağlamında nasıl uygulanabileceğini keşfedelim. Sabır, istediğimiz sonuçları beklerken sakin ve disiplinli kalabilme yeteneğidir. Yatırım dünyasında ise sabır, piyasa dalgalanmaları karşısında panik yapmamak, uzun vadeli hedefler doğrultusunda kararlılıkla ilerlemek ve kısa vadeli çalkantılara kapılmadan yatırım stratejinize bağlı kalmak anlamına gelir. Yatırım yaparken sabrın önemi, özellikle volatilite yüksek dönemlerde kendini gösterir. Piyasalar düştüğünde veya beklenmedik hareketler sergilediğinde birçok yatırımcı paniğe kapılıp planladıklarından sapabilir. İşte tam bu noktada sabır devreye girer. Sabırlı yatırımcılar bu tür dalgalanmaları portföylerini yeniden değerlendirme ve uzun vadeli hedefleri doğrultusunda gerekli ayarlamaları yapma fırsatı olarak görürler. Ayrıca sabır, yatırım yaparken sık yapılan hatalardan biri olan zamanlamaya oynamanın önüne geçer. Piyasa zamanlaması yüksek risk taşır ve çoğu zaman yatırımcıların zarar etmesine yol açar. Sabırlı yatırımcılar ise piyasa zamanlamasından ziyade sürekli yatırım yapmanın ve portföylerini çeşitlendirmenin önemini bilirler. Bu strateji uzun vadede piyasa dalgalanmalarını dengeleyerek yatırımın büyümesini sağlar. Sabır aynı zamanda yatırım psikolojisinin temelini oluşturur. Duygusal karar verme, finansal kararlarımızın kalitesini düşürebilir. Örneğin, bir yatırımın değeri düştüğünde hemen satmak yerine durumu sakin bir şekilde değerlendirip o yatırımın uzun vadeli potansiyelini göz önünde bulundurmak, sabrın bir yansımasıdır. Bu, yatırımcının duygusal tepkilerini kontrol altında tutmasını ve mantıklı, bilinçli kararlar almasını sağlar. Peki sabır nasıl geliştirilir? Birkaç önemli adımı takip ederek yatırım stratejilerinize sabrı entegre edebilirsiniz. Eğitim. Yatırım yapmadan önce piyasalar ve farklı yatırım araçları hakkında kendinizi eğitin. Bilgi, karşılaştığınız zorluklar karşısında sakin kalmak için güçlü bir temel sağlar. Uzun vadeli hedefler belirleyin. Yatırım hedeflerinizi net bir şekilde belirleyin ve bunlara ulaşmak için gereken zamanı kabul edin.
Uzun vadeli hedefler, kısa vadeli dalgalanmalara karşı bir tampon görevi görür. Duygusal disiplin, yatırımlarınıza duygusal olarak bağlanmaktan kaçının. Kararlarınızı veri ve analizlere dayandırın. Diversifikasyon, yatırım portföyünüzü çeşitlendirerek riski dağıtın. Bu, bir yatırımın performansı düşük olduğunda diğerlerinin bunu dengeleyebilmesini sağlar. Düzenli gözden geçirme. Portföyünüzü düzenli olarak gözden geçirin ancak her gün piyasa hareketlerine tepki göstermekten kaçının. Yıllık veya yarı yıllık gözden geçirmeler hedeflerinizle uyum içinde kalmanızı sağlar. Son olarak unutmayın ki sabır, finansal başarıya giden yolda sizi ayakta tutan ve hedeflerinize ulaşmanızı sağlayan bir köprüdür. Sıfırdan yüze olarak finansal özgürlüğe ulaşma yolculuğunuzda sizlere rehberlik etmekten gurur duyarız. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hedeflerinize ulaşma yolunda sabır ve kararlılıkla ilerlemenizi dileriz. Sizlere finansal başarı yolculuğunuzda başarılar dileriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.